Merhabalar. Şimdi üst yapısı ahşap olan bir yapının temel ve su basmanını modelleyip çözeceğiz. Bunun için ProtaStructure programını kullanıyorum. Mimari projemiz bu şekilde. Bir oturumu var. Ahşap bir kısım şurası. Üçgen şekilde bir bina. Biz bunun subasman ve temelini yapacağız. Şimdi öncelikle bunu ProtaStructure'a aktarmak için DXF olarak kaydettikten sonra ProtaStructure'a gelip referans çizim diyoruz. Buradan ekle. Daha sonra kaydettiğimiz yerden bunu buluyoruz. Buradan birimini santim ve görünürlüğünü aktif edip ortama geliyor. Tabi nerede bu? Böyle yukarıdaymış. Biz şu kısma subasman yapacağız. Bunun için öncelikle akslarını oluşturuyoruz. Sadece subasman yapacağımız için 4 tane aks yeterli. Sağ tıklayıp aks türet diyoruz. B aksını yerleştiriyoruz. Daha sonra ikinci yöne geçip buraya yerleştiriyoruz. Yine aksı seçip sağ tıklayıp aks türet deyip buradaki aksı yerleştiriyoruz. Akslarımız tamamlandı. Şimdi subasman perdelerini yapalım. Bunun için öncelikle 3 boyutlu pencere kısmını da açalım. İkisini yan yana koyalım ve nasıl gözüktüğüne bakalım. Evet, aks sistemimiz burada. Şimdi buraya subasman perdelerimizi yapacağız. Bundan önce kat yükseklikleri kısmını halledelim. Bizim burada eğim olduğu için ve don derinliği ortalama bu bölgede 40 santim olduğu için bizim buradaki kat yüksekliğimiz 230 santim olacak. Etkin üst kat rigid bodrum kat olacağı için bir kısmı burada olacak. Temel derinliğini 30 santim. Birinci kat alt kotunda Eksi 130 diyoruz. Böylelikle subasmanımız 1 metre. Temel derinliğimiz 30 santim. Temel üst kotumuzu da eksi 1.30 olacak şekilde ayarladık. Bunu da buradan onaylayıp kaydettik. Şimdi model kısmından perde kısmına geliyoruz. Buradan 3D kısmından bodrum perdesi kabuk olanı seçip şuradan kaçıklıklarını sıfırlayıp buradan da hangi aksa yerleştiğini seçip ilk perdemizi çiziyoruz. Bu şekilde geldi. Buradan aksa oturumunu seçip üstteki kısmını ayarlıyoruz. Aynı şekilde buradan buraya sağ taraftaki içini sağ taraftakini seçip tamamlıyoruz. Bunun ön tarafı açık olacaktı. Burayı yanlış yaptık. Burada bir kiriş bağlayacağız buraya. Normal kiriş giyip 25-50 bir kiriş yapıyoruz burada. Buradan böyle bağlıyoruz. Şimdi gelelim döşeme kısmına. Model döşeme diyoruz. Tabii yük hallerini tanımlıyoruz programımıza. Bunu tamamladık. 15 santim döşeme. Ve ben bu değerleri kullanacağım. Biraz güvenli tarafta kalmak istiyorum. Kiriş bölgesinde kalıp bu şekilde üst yapımızı modelledik. Daha sonra buraya yüklemelerini yapalım. Buradan perdeyi seçip buradan yükleri düzenle diyoruz. Buradan yayılı yük kısmını seçip yaklaşık 500 kilogram yük perdenin üstüne tıklayıp güncelle diyoruz. Buradan 500 metre 500 kilogram bölü metrelik bir yük geldi. Daha sonra bunu normal CTRL C CTRL V yapıp diğer kolonları da ekliyoruz.
Görmek için de buraya kolon perdeyi seçip yükleri düzenle diyoruz. Burada 500 ton bölü 0.500 ton bölü metrelik yükümüz geliyor. Tamam deyip kapatıyoruz. Burada bir korkuluğumuz var. Burada yine kiriş seçip yükleri düzenle diyoruz. Burada 10 santim tuğla doğru olduğunu farz edip 110 santimlik bir tuğla doğru olduğunu farz edip yükünü ekliyoruz. De buraya geldi. Bu şekilde burası tamam. Şimdi temel kısmına gelin. Buradan subasmanda temel kısmına geliyoruz. 30'ar santim ampatman yapalım bunları. Nasıl yapıyoruz? Aksımızı seçiyoruz. Aks türetiyoruz. Yukarı doğru koordinat düzlemin artı artı kısmını çalıştığımız için buraya 30 yazıyoruz. F2'ye basıp 30 yazıyoruz. C aksımız buraya geldi. Yine aks türetiyoruz. F2'ye basıyoruz. 30 yazıyoruz. A'yı seçiyoruz. Bu sefer aks türet diyoruz. Aşağıya doğru indiğimiz için eksi 30. Bir aksını seçiyoruz. Yine F2'ye basıp eksi 30 yazıyoruz. Şimdi döşeme seçip buradan döşeme kalınlığımızı 30 santim. Yükler kısmını da şöyle yapalım. Buradan genel kısmından kiriş bölgesi değil, aks göster deyip 4 C 3 buradan da kontrol edebiliyoruz. Denizli ve 4'e gelip temelimizi yapıyoruz. Bu şekilde bunu da yaptık. Şimdi analiz ayarlarını ayarlayalım. Deprem parametreleri kısmına gelin. Buradan bizim AFAD'dan ne geliyormuş? ZC SS değeri 0.726, 0.222. Normalde bunu bir de DD3 değerlerine bakmamız lazım. Ama burada bizim binamız tek katlı olduğu için öteleme kontrolü yapılmayacak. Tamam. Buradan yükleme kombinasyonlarını tekrar girelim. Burası bodrumlu olduğu için. Malzemeleri düzenleyelim şuradan. C30 yapalım. Temel kısmında aynısından yapalım. Analizden önce kontrolümüzü edelim. Bir problemimiz yok. Analizimizi yapalım şimdi. Yani şu alt çizimden de görüldüğü üzere burada biz modelimizi mimari proje uygun olacak şekilde ayarlamışız. Yani şimdi diyebilirsiniz buradaki duvarları vesaire neden işlemediniz diye birebir. Yani üst yapıda çözdük bunu. Duvarın yaklaşık metresinin ağırlığı 500 kilogram bile değildi. Biz hepsini 500 kilogram olarak ayarladık. Onu bu yüzden buraya önce perdeleri aktardım. Yani bu kısma da zaten olması gerektiğinden fazla yaptığım için tekrar yüklemedim açıkçası. Buradan sabit yükü, hareketli yükü. Şimdi analizimiz bitti. Perdelerin tasarımını yapalım. Bunun içine girip bunlar başlıksız perde olacak. Buradan aralıklarını ayarlayıp 12'lik demir olacak şekilde ayarladık. Bunu da benzerleri varsa kopyalayalım. Ama benzeri değilmiş, tek olan.
Bu arada şu anda perdelerin donatılandırması tamam. Bir de şurada bir kirişimiz var. Onu yapacağız. Çift tıklıyoruz. Ben pilisiz tasarım yapıyorum. 12'lik demir kullanıyoruz. Buradan etrelerini de ayarladık. Bu da tamam. Ne kaldı? Şimdi döşeme kaldı. Döşemeyi de buradan modelleme kısmına gelip döşeme hesap aksından analitik hesap aksını seçiyoruz. Sürekli süreksiz olup olmadığını buradan ayarlıyoruz. Bizim buradaki döşemelerimizin hepsi süreksiz. Zaten tek döşeme var. Yamuk oldu. Tekrar yapalım. 8'lik demir 28 arayla, diğer yönde de 40 arayla atılmış. Temelimize bakalım. Temelde de bu sefer yine aynı şekilde döşeme hesap aksından sonlu elemanlardan sabit bantı seçip yapıyoruz. Buradan sınırlarını ayarlayıp bu bant genişliğini değiştiriyoruz. Bir de diğer yönde yapalım. Şimdi buradan tasarım kısmından döşeme kısmına geliyoruz. Şunlar plak döşememiz, kalınlıklarına bakacak olursak bu da zaten radye temelimiz. Bundan önce tabii üst yapıyı çözdük, alt yapıyı çözeceğiz.
Buradan hemen yatak katsayısına ve taşıma gücünü değerlerine girelim. Taşıma gücümüz 50 ton metrekare. Yatak katsayımız da 2800. Şimdi altyapı analiz yapalım. Şimdi tasarımını yapalım buranın donatılandırmasını. Evet, burada 14'lük demir çıktı. Biz bunları 12 ile çevirip bu gerekli olan alan bu saldığımız 12 ile çevirdiğimizde de zaten kurtardı burası. Bu şekilde bunu da ayarladık. Şimdi bunu tasarlanmamış elemanlarına bakalım. Görüldüğü üzere bütün tasarımlar yapıldı. Bir diğer husus, şurada bir kiriş koymuştuk. O kirişten dolayı şu birleşim güvenliği kontrolüne bakalım.
Raporumuzda da hata yok. Bunun çizimlerini almak için ProtaStructure Details, Prota Details programını açıyoruz. Buradan çok basit bir şekilde bütün çizimleri kontrol edebiliyoruz. Kalıp planla şöyle yapalım. Ayarlarımızı yapalım. Burada ne var? Temel aplikasyonu, subasman kalıp planı, kolon aplikasyonu, açılımlarımız ve kirişlerimiz var. Bu şekilde buna ekleyeceğimiz bir şey var. O da nedir? Buna bir kiriş, yani kesit ekleyeceğiz. Temel kesiti. Onu da bu şekilde tam donatıları gösterme deyip F8'e basıp AutoCAD'deki gibi hemen yerleştiriyoruz. Aynı şekilde üst kat içinde perdeler tam çıkmamış. Onu AutoCAD'de düzeltiriz. Bu bitti. Buradan hemen DWG ihraç deyip AutoCAD alıyoruz.
Bu şekilde bunu daha sonra pafta düzenlemesini yapıp projeyi tamamlayabiliriz. Şuradan en basit kalıp şu anda. Bunu kopyalayıp mimariye getirip çakıştıralım. Tutuyor. Şuradan da zaten kirişimiz vardı. Bu kadar.